Genelde yatırımcılar şirketlerin bilançolarına bakar. Şirketin borcu derdi var mı? Alacağı vereceği var mı? Kasasına çok para giriyor mu? Kasasına döviz giriyor mu? FK'sı kaç vesaire. Veya şirketlerin faaliyetlerine bakarlar. Teknoloji şirketi, enerji şirketi, çimento, gıda şirketleri vesaire. Geçtiğimiz yıl borsada ralli vardı. Gözü kapalı hangi hisseyi alsan gidiyordu. Borsayla ilgili, hisselerle ilgili, şirketlerle ilgili hiçbir şey bilmen gerekmiyordu. Gözü kapalı hangi hisseyi alsan gidiyordu. Geçtiğimiz yıl şirketlerle ilgili hiçbir veriye bakmadan gözü kapalı hangi hisseyi alsan gidiyordu. Çünkü borsada ralli vardı. Yani hisselerin çoğu yükseliş trendindeydi. Ve ralli boyunca hisselerin çoğu aşırı yükselerek yükselişlerini tamamladılar ve çoğu düzeltmeye girdi. Bu yıl ise öyle değil. Geçtiğimiz yıl ve bu yıl devam eden ralli boyunca hisselerin çoğu aşırı yükseldiği için o hisseler yükselmiyor artık. Aşırı yükselmemiş hisse sayısı çok az. Bu nedenle bilinçli yatırımcı sayfada çok az hisse paylaştı. Yani aşırı yükselmemiş, zirvesinden uzak, az sayıda kalan hisselere paylaştı. Ve aynı hisseleri tekrar tekrar hatırlatıyor. Çünkü zirvesinden uzak başka hisse yok. Geçtiğimiz yıl şirketlerin verilerine bakmadan hangi hisseyi alsan gidiyordu. Bu yılda şirket verisinden çok hisselerine bakmak yeterlidir. Yani hissesi aşırı yükselmiş mi, yükselmemiş mi? Şirket verileri veya faaliyetleri küçük yatırımcının gözüne çekilmiş perdedir. Bu perdeyi kaldırdığında hisseye odaklanır ve hisselerdeki trendleri takip eder. Trendin başında girip sonunda çıkanlar kısa vadede kazanır. Şirketleri takip edip hisselerdeki trendleri takip etmeyenlerse kısa vadede kazanamazlar. Yatırım tavsiyesi değildir dostlarım. Selamlar.